Merhaba arkadaşlar. İsveç'i hazırlandı, bitti. Ama İsveç yani 4-5 tane bölümden oluşacak. Yani bu ilki bir genel bir tanıma. Biraz önce, bir an önce daha doğrusu başvurularınızı yapıp bitirmenizi önereceğim yer. İsveç'te aslında master ülkemiz için de gayet faydalı olacak. Çünkü çok ilginç, çok güzel, üst düzey teknolojilerde araştırmalar yapan bir ülke. Yani bilim bütçesi oldukça güçlü. Ama İsveç için şunu diyebilirim. Yani lisanstaki çözümlerin en az 20 katı master'da var. Özellikle ben bir ODTÜ mezunuyum. ODTÜ'lerin buraya gitmesini isterim. Yani İTÜ'lerin de tabii hepsinin de bir master programında buradan farklı farklı görüşler almasını isterim. Özellikle uzay bilimlerinde de Avrupa'nın en önemli ülkelerinden bir tanesi. Arktik çalışmaları yapıyor. Yani robotikte de iyiler. Yani bayağı iyi bir e, imkan sunuyor İsveç. Master ve bilim açısından. Biraz incelemeye devam edelim. Yani şu an gözüme çarpan bu üniversiteler. Sistemden de aldım. İsveç'i daha çok şöyle tanımlayabilirim. Yani Master of the King, yani Master'ın kralı demek daha doğru. İnanılmaz master programları var. Yani Veritas işte master başvurularında da bayağı bir tecrübelendi. Onları da yapmaya çalışıyoruz. Master'da da yol göstermek istiyoruz. Yani ne bileyim böyle ben master ve doktora da öyle büyük paralarla gidilmesine çok karşıyım arkadaşlar. Yani çok spesifik, çok iyi bir teknoloji için veyahut da ihtiyacınız olan bir network için olabilir. Yanlış anlamayın ama e, yani bazı konularda uzmanlaşmak, kritik bilgiler elde etmek için İsveç, Japonya, Singapur, Hong Kong gibi destinasyonları daha çok önermekteyim. Bu faydalı bir şey. Bu konularda uzman yetişmiş insana ihtiyacımız var. Yani İsveç oldukça güzel bir ortam sunuyor. Bir kere e, çok böyle yani içlerinde tabii ki kötü şeyler yaşanabilir mi bilemem, yani onun şeyi demem ama daha böyle düzgün insanların ve ortamı da güzel bir ülke. Yani her şeyden önce güvenli. Tarihsel üniversiteler olmasıyla birlikte Chalmers gibi çok böyle modern ama modern bilimde de anlayışı da yansıtan üniversiteleri mevcut.
Şimdi buradaki lisans programları 3 yıl. Şimdi lise diplomamız da oluyor ama IB diplomasıyla da istiyorlar. IB İsveç'te gerçekten çok önemli. AP'den de girişler söz konusu. AP'yi de kabul ediyorlar. Öyle bir şeyleri yok. İsveçler biraz daha pratik insanlar. Ama mimarlık ve design tarzı bölümlerde ise portfolyo istiyorlar. Bakın, ben bu portfolyoda bir antiparantez göstermek, söylemek istiyorum. Yani biz disiplin içinde portfolyo olsun. Yani buradaki insanların portfolyo mantığıyla tam oturmuyor. Ben AP Visual Arts'ları çok öneriyorum portfolyo olarak. Daha disiplinli veya A-Level kurslarının portfolyolarını öneriyorum. Daha disiplinli. Yani yaptığınız şeyler yurt dışında böyle çok fazla bir karşılığı da olmayabiliyor. Application prosesleri kendilerinin bir portalı var. Bununla yapılacak. Şimdi ama yani ocağın ortasında bu başvurular bitecek. Yani dikkat edin, hızlı bir şekilde gitmeniz lazım. İsveç dediğim gibi master'la oldukça iyi. Yine ocağın sonuna doğru bitecek. 2 yıllık master programları var. Oldukça da hesaplı ve burslu programları da var. Avrupa Birliği üyeleri için tabii bedava ama Avrupa Birliği'nden olmayanlar için 8 bin euro. Fakat ciddi olarak burs imkanları sunuyorlar. Yeter ki sizin akademik olarak bir gelişiminizi gösterin. Bu akademik olarak yaptığınız gelişimden sonra bunların hepsini sağlayabiliyorsunuz. Yaşam maliyetleri İsveç'te 8 bin ile 1200 euro arasında, biraz pahalı ama şöyle bir şey var. E, Lund'un ve Uppsala'nın olduğu yerler daha affordable. Bir de size çalışma izni veriyor yani İsveç. Yani hem eğitimi o kadar çok ağır bir şekilde değil hem de çalışma izni veriyor. Daha böyle mantıklılar. Neden çalışılmalı? Bir kere dünya çapında bilimde çok iyiler. Yani bayağı ilerlemişler. Araştırmalara inanılmaz e, destek veriyorlar. Çalışma imkanları çok iyi. Çok güçlü şirketleri var uluslararası, küresel anlamda. Yani okulu bitirdikten sonra bir yıl boyunca size iş hayatında deniyorlar. Eğer bunu becerirseniz sonra devamını da getirebiliyorsunuz. Yani bir sıkıntı da yok gibi.
Ve doğal çevresi çok iyi ve güvenli bir şehir hayatı sunuyor. Yani e, Hollanda'daki gibi <laughs> yani şey değil. Yani Hollanda'da bir bisiklet kazası riski olabilir. Burada da yani öylesine oturmuş bir ülke, yani güçlü, yani her türlü bütçesini bir 100 yıllık ayarlamış bir ülke İsveç. Ve o yüzden de ekonomik olarak da oldukça güçlü ve kuvvetli. Güvenlik ortamı da çok iyi. İngilizce programları var lisansta. Business Economics'te, Engineering'de özellikle endüstri mühendislikleri isteyenler, Computer Science ve çevresel bilim. Bakın yani herkes geleceğin mesleği nedir diye soruyor. Çevre bilimleri, sosyal bilimler. Bu konuda oldukça güçlü bir eğitim yapan bir ülke. Şimdi en fazla böyle İngilizce eğitim yapan ülkeler, yani üniversitelerin başında benim ayrı bir program yapacağım iki tane bir şey daha var. YouTube'da bunu paylaşacağız. Birincisi Lund, Uppsala, bir de ismini söyleyemem. Jönköping Üniversitesi diyeyim. Yani olmuyor işte, ne yapayım? Dile karşı öyle bir sıkıntım var. Böyle bu üniversiteler gözüme çarptı. Oldukça iyi üniversiteler. KTH dediğimiz, yani Kraliyet Akademisi. Bu master'da gerçekten çok iyi bir üniversite. Lund'da lisansta, Jönköping ise en fazla böyle international program olan bir okulu. Modern bir üniversite. Bunları anlatacağım size kısa kısa. Başvuruları aslında kolay, portaldan yapılıyor. Ve yani bizim danışmanlıkta çalışın. Yani bizdeki danışmanlık ücretlerimiz öyle yüksek değil. Yani daha rahat ve daha böyle uzmanıyla yapabilirsiniz. Ocağın ortasında bitecek çünkü. Master'da işte İsveç Master'da resmen bir kral. Yani yapay zeka, Business Administration, özellikle Stockholm Üniversitesi'ni geçeceğiz. Makine mühendisliği, elektrik ve inşaat üzerine de bayağı iyi. Çevre bilimleri en önemlisi. Toplum sağlığı, sosyal sağlık, design ve architecture. İsveçler architecture'da da oldukça iyi. Güçlü sağlam yapılar yapabilen bir ülke. İngilizce programlara baktığınız zaman bunların üzerine geçeceğiz. Öne çıkan programları, özellikle bu Embedded System, yani Türkiye'nin de bayağı bir ihtiyacı olan bir program bu. Stockholm Üniversitesi, Stockholm School of Business dediğimiz, bu da iş hayatında oldukça iyi bir network veren bir okul.
Bütün bu programları nasıl araştırabiliriz? Bir admission portalı var. Oradan birlikte bakacaksınız. Ama yani bunların hepsini dediğim gibi düzgün bir şekilde akıcılıkla yapmak lazım. Biraz da hızlı yapmak lazım. Yani neden avantajları var? Bir kere çalışma imkanları çok iyi. Yani okurken çalışabiliyorsunuz. Fiyatları da 8 bin euro. Bursları da var. Çalışma imkanınız da var. Yani sadece işte bir barista olarak veyahut da yani bir garson olarak da değil. İstediğiniz zaman teknolojinizi geliştirdiğiniz zaman özellikle yazılım veya başka şeylerde bu tür işlerde de part-time olarak çalışabiliyorsunuz İsveç'te. Nasıl başvuracağız? Studiense yani çeşitli böyle programları var, portalları var. Bunlardan başvuracaksınız. IELTS ve TOEFL'ı istiyor. Arkasından uygulamanızı göndermenizi isteniyor. Ama hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Ocak ortasında bitiyor dediğim gibi. Yaklaşık toplam bir 20 gün içerisinde yapmamız lazım. 85 euro başvuru ücreti. Türk öğrenciler için ayrı bir başlıkta açmak istedim. Evet, oldukça fazla bir imkan sunuyor. E, top ranking üniversitelere gidiyorsunuz ve daha çok böyle araştırma yönelik çalışmalar, stajlar ve grup projeleri ve dünya çapındaki yani gerçek hayat problemlerini de size sunabilmekteler. Yani uygulamalı bilimler İsveç'in çok iyi. Yani akademik eğitimle uygulamalı bilimleri iyi birleştirmiş bir üniversite. Bariyerlerimiz yok. Fiyatlar çok iyi. Çalışma izni. Evet. Ve yani e, İsveç'te yani bir nevi work vizeye de sahip olabiliyorsunuz. Part-time'da öyle bir sınırlamaları yok. Çevre yani şeyde de güzel. Yani kültürel ortamları da e, en azından bir aile olarak düşündüğünüz zaman anne baba olarak son derece güvenli kentleri var. Yani sıkılabilirsiniz. O kadar fazla güvenli ki sıkılabilirsiniz. Yani Türkiye ile ilişkilerimiz de iyi. Yaşam standardı çok iyi. Şimdi Lund Üniversitesi'ne girmek istiyorum. Biraz hızlı geçiyorum. Esas bunları çok fazla şey biliyorum. Lund için ayrı bir e, sunum yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla İngilizce programları var. Özellikle lisansta ve master'da da. İsveç'in yani en eski üniversitelerinden bir tanesi.
Norveç. İkincisi KTH. Evet, bu master'ın kralı. Gerçekten de master üzerine e, gerçekten iyi bir üniversite. Yani Singapur NUS'tan sonra yani ODTÜ, İTÜ, Boğaziçi mezunlarına bir Singapur NUS, bir Japonya, bir de burayı öneriyorum. Japonya'yı da yapacağız. Ama Japonya'da bitmek üzere işte. Nasıl yetiştireceğiz bilmiyorum. KTH Royal Institute of Academy yani teknoloji bayağı güçlü. Yani belli yani. Onun için de ayrı bir program yapmak gerekir. Uppsala Üniversitesi. Burası da yani tipik bir master ama kısıtlı olarak da bir bachelor programları var. Stockholm Üniversitesi Master'da oldukça güçlü, Bachelor'da ise business ve ekonomide var. Chalmers e, bu modern bir üniversite, oldukça çağdaş bir üniversite. Çok güçlü endüstriyel bağları var. Yani sanayisiyle, İsveç'in sanayisiyle, Avrupa sanayisiyle de çok güçlü bağları var. Oldukça da iyi bir araştırma ve teknoloji üretim merkezi gibi düşünebilirsiniz. Burası da oldukça iyi bir master. Yani KTH alternatif olarak düşünülebilir. Bu da master. Umea. Bunda da master fakat bazı programlarda, bachelor programlarında da size yani lisans programlarında da İngilizce sunabilmekte. Bu aslında Jönköping, bu da oldukça güçlü bir üniversitesi. Çok fazla international student yani en fazla international student'a hizmet veren merkezi bir yerde olan bir üniversitesi. Ben bunu öneriyorum. Yani Lund'a alternatif bir üniversite olarak da görebilirsiniz. Özellikle bunda endüstri mühendisliği çok iyi. Yani unutmayın, endüstri mühendisliğini buranın tavsiye edilmesi gereken bir yer. Endüstri mühendisliğini kaçırmayın derim. Malmö, bu da yine master. Dedim ya hep böyle master'ın kralı. Stockholm School of Economics dediğimiz, bu da oldukça önemli bir ekonomi okulu. Bu da oldukça iyi bir çevre verebilecek bir üniversite. İş hayatında da çok iyi sokuyor. Financial Times'ın listelerinde de geçen bir üniversite.
Master program. Bunlar robotikte. Asıl şimdi en sona sakladıklarım var. Karlstad Üniversitesi, yani bu uzay bilimlerinde, astronomi konusunda oldukça çok tecrübeli, güçlü bir üniversite. Öğrenciyi de destekleyen, özellikle uzay bilimlerinde gitmek isteyen, master'da gitmek isteyen arkadaşlarım için iyi olur. Yani biraz ülkemizin de ihtiyacı var. Belki daha iyi yerden, programlardan gelenler de olabilir ama dünya çapında e, güzel bir eğitim programı sunuyorlar. Luleå Üniversitesi, bunlar da yine yenilenebilir enerji, mühendislik. Fakat artık araştırmalar, buna da ihtiyacımız var. Yani buraları bilecek, buralar hakkında bilgi getirecek bu ülkenin böyle insanlara da ihtiyacı var. Uzay bilimlerinde yine güçlü araştırmalar yapıyor, astronomi üzerinden özellikle. Yani diyebileceğim şeyler bu İsveç hakkında. E, ay, ekranda kararmış. Söyleyeceklerim bu kadar. Lund'u yapacağız ama ocağın 15'inde bitiyor İsveç. O yüzden çok hızlı bir başvuru sürecine çıkmamız lazım. Ee, bir an önce yapalım, bitsin. Bütün Veritas öğrencileri için biz hazırız. Veritas'tan olmayan arkadaşlar için de her şekilde destekliyoruz. Teşekkürler, iyi akşamlar. Yani yorumlarınızı lütfen YouTube üzerinden yazın. Instagram'da da çıkça yazabilirsiniz.